Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yüzey gerilimi. Yüzey gerilimi nedir? Yüzey gerilimi arkadaşlar sıvı yüzeyindeki moleküllerin bir dış kuvvete karşı koyucu özelliğidir. Bu aynı zamanda sıvı yüzeyindeki 1 metrekare yüzey alanını genişletebilmek için yapılması gereken işte diyebiliriz. Ağzına kadar sıvıyla dolu bir bardağa su seviyesinden bakıldığında suyun yüzeyin esnek bir zar gibi hafif bombeli olduğu görülür. İşte sıvı yüzeylerinin bir dış kuvvete karşı koyucu özelliğine yüzey gerilimi diyoruz. Sıvı molekülleri nötr olmalarına rağmen birbirlerini çekerler. Su molekülü bir ucu pozitif, diğer ucu negatif yüklü bir çubuk gibi düşünülürse iki molekülü arasında zayıf ama etkili kuvvetler vardır. Bu kuvvetlere Van der Waals kuvvetleri denilen zayıf ama çekici bir kuvvet oluşur. Yüzey gerilimi sağlayan bir kuvvettir. Bardakta bulunan sıvı moleküller arasındaki çekim kuvveti kohezyon, sıvı yüzeyini etki eden hava molekülleri arasındaki çekim kuvvetinden adezyon daha büyük olduğu için sıvı yüzeyi gergin bir zar gibi görünür. Bu arkadaşlar birimine bakacak olursak Newton bölü metredir ya da Joule bölü metrekaredir. Zaten burada gençler Joule birimi açacak olursak Newton çarpı metredir. Burada görüldüğü gibi Newton çarpı metreyi metrekareye böldüğünüz zaman metrekare metre metreden birer tanesi sadeleşirse bakın metre kalır. O yüzden aslında Joule bölü metrekare Newton bölü metre birimidir. Şimdi bazı böceklerin kertenkelelerin arkadaşlar nedir? Su üzerinde batmadan yürüyebilmesi mümkündür. Bu yüzey gerilimi sayesinde gerçekleşiyor. Aynı zamanda buradaki kabı düşünecek olursak burada bakın moleküller var. Mesela şuradaki sıvı molekülü kap yüzeyi arasındaki elektriksel çekim kuvveti adezyondur. Burada sarı ile belirtmişiz. Mesela kohezyon kuvveti nedir? Bakın siyah ile belirtmişiz. Sıvı molekülleri içerisindeki moleküller arasındaki elektriksel çekim kuvveti kohezyondur. Mesela sıvı yüzeyinde. Sıvı yüzeyinde arkadaşlar görüldüğü gibi kırmızı ile belirtmişiz yüzey gerilimi. Yani sıvı yüzeyindeki moleküller birbirlerini ne yaparlar arkadaşlar? Sıvı yüzeyini 1 metrekare genişletebilmek için yaptıkları iştir. Bu yaptıkları iş sonucunda sıvı yüzeyini bir dış kuvvete karşı koyucu özelliğe sahip olur ve sıvı yüzeyi esnek bir zar gibi hafif bombeli olduğu görülür. Bu tamamen kohezyon kuvvetleri etkisiyle işte Van der Waals kuvvetleriyle zayıf ama çekici bir kuvvet sonucu oluşan bu etkiye ne diyoruz? Yüzey gerilimi diyormuşuz. Peki yüzey gerilimini etkileyen faktörler nelerdir? Tabii ki yüzey gerilimini etkileyen faktörler arkadaşlar bir kere sıvının sıcaklığı, sıvının saflığı, üzerine etkilenen basınç, işte Üzerindeki gaz basıncının fazla olması ya da düşük olması gibi etkenler vardır. İşte o yüzden mesela kullanılan maddenin cinsine bağlıdır. Dolayısıyla sıvılar için ayırıcı bir özelliktir. Kullanılan maddenin sıcaklığına bağlı olduğu görülür. Yine tablodan anlaşıldığı gibi maddenin sıcaklığı ile yüzey gerilimi ters orantılıdır. Sıvının sıcaklığı arttıkça yüzey gerilimi azalır. Maddenin saflığına bağlıdır. Örneğin saf suya tuz atı katıldığı zaman yüzey gerilimi artar. Deterjan veya sabun eklemek yüzey gerilimini azaltır. Sıvı üzerindeki gaz basıncına, sıvı üzerindeki başka bir sıvı olmasına bağlı olarak değişir. Sıvı üzerindeki gaz basıncının artması yüzeydeki moleküllere gaz tarafından uygulanan adezyon kuvvetinin artmasına, dolayısıyla yüzey geriliminin azalmasına sebep olacaktır. Ve gelelim ikinci kısmı burada arkadaşlar. Kılcallık. Kılcallık şöyle gençler. Şimdi ucu çaya dokundular. Bunu hep mesela görmüşsünüzdür. Yani ucunu çaya dokundurulan küp şekerin çayı hızlıca çekmesi ve çayın şekeri ıslatması, gaz lambasında fitilin üst ucuna hazneden gaz yağı taşınması, spor malzemelerinde kullanılan kumaşların teri çekmesi, bitkilerde suyun köklerden yapraklara taşınması gibi olayların temelinde adezyon kuvveti etkilidir. Görsel 1, 2 ve 3. Sıvıların adezyon kuvvetiyle bir tüp ya da oyuk içerisinde gösterdiği yayılma hareketine kılcallık denir. Kılcallığı gözlemlemek için en pratik ve düzenek kılcal borulardır. İçerisinde sıvı bulunan bir cam kaba kılcal boru daldırılmasıyla oluşturulan bu düzeneklerde sıvı belirli bir seviyeye kadar yükselir. Kesitleri farklı olan kılcal borularda sıvının yükselme miktarı kesit alanıyla ters orantılıdır. Mesela görsel şunu inceleyelim. Bir cıva var. Cıvanın arkadaşlar yüzey gerilimi büyüktür. Yani cıvada kohezyon kuvvetleri adezyon kuvvetine göre daha fazladır. Kılcal bir boru mesela çapı 1 mm ya da 0,5 mm olan bir kılcal boruyu daldırdığımız zaman kaptaki cıva seviyesi boru içerisindeki cıva seviyesinden boru içindeki cıva seviyesi kaptaki cıva seviyesine göre daha aşağıda olur. Yani sıvı aslında olmuş burada arkadaşlar, alçalmıştır. Buna ters kılcallık diyoruz. Örneğin tersi olayında arkadaşlar bir suya mesela kılcal ince bir boru daldırdığımız zaman sıvı burada yükselir. İşte buradaki sıvının yükselme miktarını sorabilirler. Neye bağlıdır? Bakın açık hava basıncına bağlı değildir. Sıvının cinsine bağlıdır. Sıvının cinsi değişirse, işte yoğunluğu artarsa buradaki yükselme daha az olur. Yani yoğunluk arttığı zaman yükselme daha az. Yoğunluk küçük olursa yükselme daha fazla olur. Ki mesela cıva örneğinde görebiliriz. Cıvanın yoğunluğu suyun yaklaşık 14 katıdır. Dolayısıyla arkadaşlar ne oluyor? Cıva da alçalmış, su da mesela yükselmiş kılcal boru içerisinde. Su yükselmiş, cıva ise alçalmış. Alçalım eğilim göstermiş. Şimdi başka nedir arkadaşlar? Ortamın çekim ivmesi. Ortamın çekim ivmesi küçülürse arkadaşlar sıvı daha fazla yükselir. Sıcaklık artarsa sıvı daha fazla yükselir gibi etkenler. Burada önemli olan kısım şudur arkadaşlar.
Borunun iki ucu da açık olduğu için açık hava basıncının burada kılcal borudaki sıvının yükselmesi ya da alçalmasına etkisi yoktur. Yani basıncın artması ya da azalması kılcal borudaki sıvının yükselmesini ya da alçalmasını etkilemez. Bunu unutmayalım. Şimdi gelelim sorularımıza bakalım. Birinci örnek, bir öğrenci sıvıların yüzey gerilimini etkileyen faktörleri incelediği araştırmasında aşağıdaki etkinlikleri gerçekleştirecekmiş. Birinci etkinlik. Farklı sıcaklıklardaki aynı sıvıdan, bakın sıcaklıkları farklı fakat aynı sıvıdan eşit miktarda alıp özdeş kaplara koyuyor. Daha sonra özdeş ataçları tek tek sıvıların yüzeyine bırakıyor. Sıvı yüzeylerinde batmadan kalan ataç sayılarını tespit ediyormuş. Güzel. Burada arkadaşlar değiştirdiğimiz değişken ne? Sıcaklık. Sıvı aynı. Değiştirdiğimiz değişken sıcaklık. Yani bağımsız değişken diyebilirsiniz. Şimdi ikinci etkinliğe baktığımız zaman aynı sıcaklıkta, bak sıcaklık aynı bu sefer. Yukarıda mesela sıcaklıklar farklıydı. Burada sıcaklıklar aynı. Farklı sıvılardan. Burada değiştirdiğimiz değişken farklı sıvı. Eşit miktarlarda alıp özdeş kaplara koyuyor. Daha sonra özdeş ataçları tek tek sıvıların üzerine bırakıyor. Sıvı yüzeylerine batmadan kalan ataç sayılarını tespit ediyor. Üçüncü etkinliğe bakalım. İki özdeş kaba aynı sıcaklıktaki aynı sıvıdan. Her şey aynı. Sadece sıvıların saflığını bozuyor arkadaşlar. Bakın sıvıların yüzeylerine eşit miktarda toz karabiber serpiyor. Daha sonra kaplardan birinin yüzeyine temiz kürdanı, diğerine ise deterjana batırılmış kürdana dokunduruyor. Ardından karabiberlerin kürdan dokunduktan sonraki hareketleri gözlemliyor. Şimdi arkadaşlar birinci etkinlikte yüzey geriliminin sıcaklığa etkisini, ikinci etkinlikte arkadaşlar yüzey geriliminin sıvının cinsine etkisini, üçüncü etkinlikte arkadaşlar yüzey geriliminin sıvının saflığına etkisini araştırmıştır. Bakalım sıvıların cinsi, sıcaklığı ve içine eklenen bazı maddenin sıvıların yüzey gerilimi etkisi. Birinci etkinlik neydi arkadaşlar? Bakın sıcaklık değil mi? Dolayısıyla bu var. İkinci etkinlikte sıvı yüzeyinde kalan ataç sayısı miktarına bakılarak sıvının cinsinin bağımsız değişken. Burada sıvının cinsi mi? Farklı sıvı demiştik. Sıvının cinsi bağımsız değişken. Tamam. Üçüncü etkinlikten elde edilen gözleme göre sıvının yüzey geriliminin sıvının cinsine. Şimdi arkadaşlar sıvının cinsi, şimdi bak burada üçüncü etkinlikte demiş ki sıvının saflığını değerlendirmeye çalışmış. Yani çünkü aynı sıcaklıkta aynı sıvıdan. Dolayısıyla sıvı cinsi aynı. O yüzden üçüncü etkinlikte elde edilen gözleme göre sıvının yüzey geriliminin sıvının cinsine bağlı olduğunu araştırmamış. Sıvının saflığını araştırmak istemiş. O yüzden cevabımız 1 ve 2 D şıkkı olacaktır. Şimdi yandaki soruya bakalım. Kesit alanları eşit cam ve plastik boru şekildeki gibi su yüzeyine dik olarak batırılmıştır. Kaptaki su yüzeyine göre borulardaki su yüzeylerinin cam boruda üstte, plastik boruda ise alt boruda görülmüştür. Yani bir kısmı yani. Buna göre cam boru ile su molekülleri arasındaki adezyon kuvveti, evet plastik boru ile su molekülleri arasındaki adezyon kuvvetinden daha büyük. Bak sıvı yükselmiş plastik boruya göre daha fazla yükselmiş. Demek ki adezyon kuvveti daha fazladır deriz. Sistem yer çekiminin daha az olduğu bir yere götürülürse, ne demiştik arkadaşlar?
Kılcallıkta yer çekimi ivmesi küçülürse sıvı daha fazla yükselir. Daha az olduğu bir yere götürürse su yüzeyi cam boruda daha fazla yükselir. Doğru. Sistem üzerine etki eden basıncın artması cam ve plastik borulardaki su yüzeyini değiştirmez. Evet, değiştirmez. Dolayısıyla cevabımız 1, 2 ve 3, yani hepsi olacaktır. E şıkkı diyoruz. Umarım arkadaşlar faydalı bir içerik olmuştur. İyi çalışmalar diliyoruz. Başarılar diliyorum.